Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte, ben de bu kanalın Lilisiyim ayrıca. Ve bugün sizler birlikte yeni bir video karşınızdayım. En çok emek verdiğim videom bu. Bu minişler kuaförde videosu arkadaşlar. Gördüğünüz şu ayna var ya, şu ayna. Saçımı gösteriyor, bakın saçımın rengi. Şöyle. Şöyle bakın, kamerayı falan gösteriyor, telefonun kılıfı. Ay adamın. Ya of, yüzüm neden gözüküp gözüküp duruyor ki benim, neyse. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Ben açıkçası kendimi göremedim. Bir tık şöyle gözüm. Kıyafetimin kolu şöyle. Gezineyim evi hatta. Neyse, evet böyleydi bu. Arkadaşlar eğer yüzümü görürseniz orayı dikkatli bakmayın. Oraya gözünüzü kapatıp geçin lütfen. Yüzümüzü göstermiyoruz efendim. Neyse. Arkadaşlar 100 aboneye çok yaklaştık. Bu yüzden canlı yayın açabiliriz. Bu videoyu yükledikten sonra canlı. Açacağız arkadaşlar bugün canlı yayınımızı. Allah Allah. Evet, kardeşimiz şu an arkadan bize savaş açtı. Canım kardeşim bak buraya gel, yüzün gözükecek. Her neyse. Hadi videoya geçelim, iyi seyirler. Ay. Ay. Pestilim çıktı ya. Bu da ne böyle? Tövbe estağfurullah ya. Neyse haydi müşterileri bekleyelim. Önce kasayı getireyim. Evet, da eşek kafam kadar kasayı tek elle taşıdım. <laughs> Evet, minişler dünyasında her şey, herkes çok güçlü. Herkes çok mutlu. Hiç üzülmeyiz. Neyse. Umarım ilk müşteri çabuk gelir. Hey. Anne ya, illa kuaföre gelmek zorunda mıyız? Hani parka gidecektik? Oğlum kaç kere diyeceğim sana? Burasına mecbur gittik. Bugün tüylerimi düzeltmem lazım. Biliyorsun bugün çok önemli birine gideceğiz. Merhabalar, ben saçımı biraz kestireceğim. Daha sonra biraz taratacağım. Biraz fön çektireceğim. Ve taratacağım. Hepsinden istiyoruz yani. Tabii. Tabii ki. Umarım yaparsınız. Tabii ki de. Şöyle kasayı çekeyim ben. Buyurun geçin hanımefendi. Tamam. İlk olarak ne istersiniz? Saçımı yıkayın. Peki. Küçük çocuk. Sen de geçip şuraya otur. Pekala. Hemen geçiyorum. Ne yapalım? Şampuanı alalım. Şşş, saçınızı biraz köpükleyelim.
Pekala, suyu açayım, yıkıyorum. Kapattım. Şimdi önce sonra ne yapalım? Tarayın saç tüylerimi. Daha tüylerimi yıkadım. Saçım değil de. Tamam, şu küçük saçınızı şey yapalım. Küçük bir yeriniz. Tamam. Tarayalım şöyle. Gerçekçilik için. Hoppa. Pekala, taradık. Küçük bey, siz de bir şey ister misiniz? Sağ olun, ben almayayım. Pekala. Saçınızı kestireyim mi? Evet, biraz kestirin. Çok uzun. Kırt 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 kırt. Pekala. Başka? Fön çektirin. Peki. Pekala. Fönü çektik. Harika. Aynada bakabilirsiniz kendinize. Şöyle bakın. Siz de görün şirinlerim. Çok güzel olmuşum. Evet, sağ olun. Ay, buraları biraz yıktık ama sorun değil, biz toplarız. Pekala, tutarınız. Bakalım hesap makinesine. Şu şu kadardı, şu şu kadar. Şu kadar çevirdim. Pekala, toplamda 100 lira. Pekala, ben hemen getiriyorum. Buyurun 100 TL. Arkadaşlar bakın, evde kendim yaptım 100 lirayı. Çok tatlı. Pekala, teşekkürler. Açalım kasayı. Pekala. Şu an kardeşimizin sesleri geliyor tatlı tatlı. Peki o zaman iyi günler dileriz. Size de. Hadi gel oğlum, gidiyoruz. Yaşasın, gidiyoruz. Pekala, bugünkü bu kadardı. İlk kazancımız 100 TL oldu. Peki şu koltuğu biraz yana alalım. Şuraya çekelim. Arkada güzel bir fan olsun. Peki. Ben de şurayı biraz temizleyeyim bari. Aa, müşteri geldi. Tam temizleyecektim ki. Neyse. Hoş geldiniz efendim. Allah. Allah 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 Allah. Bir dakika. Merhabalar. Ben 20 yaşındayım. Tam 20. Buçukta değil, çeyrekte değil. Pekala, çok aynı girmenize gerek yok. Buyurun, ne istediğinizi söyleyin. Saçımı kestireceğim. Bu aralar çok uzadı. Ay. Yıkamaya gerek yok. Sadece ıslatıp biraz su dökmeniz yeterli. Bir de şampuan. Hanımefendi yıkıyoruz o zaman. Evet, yıkayın işte. Sonra öncesinde tarayın. Sonra kesin saçımı. Sonra aynayla bakarım. Sonra da biraz fön çektireceğim. Pekala, hemen yapıyoruz. Şampuanlayalım. Şimdi suyu açayım.
Tamam. Şimdi ne istiyorsunuz? Şimdi saçımı tarayın. Tamam, saçınızı tarayın. Ne kadar güzel bir müşteri ya. Saçlarıyla çok güzel ilgileniliyor. Ah, tabii ki saçımı her zaman uzatmayı severim. Tabii çok uzun diye Rapunzel olmak istemem. Şöyle saçımı tarayalım. Saçınızı tarayalım efendim. Pekala, taradık. Şimdi isterseniz fön. Pardon, önce kesin. Sonra fön çekin. Yapma yapma yapma. Neyse. Pekala, oldu mu? Şöyle bir göstereyim size aynamı. Evet, harika olmuş şimdiliğine. Şimdilik. Çünkü daha yapmadığımız şeyler var. Şimdi daha güzel şeyler yapacağız. Bayılacaksınız. Uuu, uuu. Pekala. Hazır. Bakabilirsiniz. Bakalım. Çok güzel olmuşum gerçekten. Çok teşekkürler. Rica ederiz. Borcum ne kadar acaba? Borcunuz 100 TL. Siz getirin. Pekala. Şöyle. Buyurun 100 lira. Pekala, 100 liralardan bir sürü kazanıyoruz. Açalım. Hop. Pekala hanımefendi. İyi günler. Size de iyi günler. Sıradaki müşterimiz kim olacak acaba? Çok merak ediyorum. Ay, bugün düğünüm var. Çok aceleciyim. Lütfen çabuk yapın kuaför bana. En yakın kuaför buydu. Bugün düğünümüz var. Ne? Evet, acil randevum var. İşte oraya gideceğiz bugün. Acil acil, yakınımda hiç en yakın kuaför burasıydı. Pekala, buyurun geçin. Saçımı yıkayın, sonra tarayın, sonra fön çekin. Şekil verin, sonra da tarayın. Pekala, hemen hallediyoruz. Aa. Fış, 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 fış. Bubble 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 bubble. Fış. Yıkadım. Şimdi ne istersiniz efendim? Hayır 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 hayır. Peki. Peki hanımefendi. Şimdi ne yapalım? Önce saçımı kurutma. Pekala, kuruttuk. Şimdi tarayın. Pekala, tarayalım. Kuyruğunu da biraz lütfen. Ay, peki. <laughs> <laughs> Şöyle kuyruğunuzu da tarayayım. Neyse hazır. Şimdi ne yapmamı istersiniz? Şimdi tekrardan bir fön çekin ama şekiller için. Peki. Peki aynadan bakın efendim. Aa, şöyle. Evet çok güzel olmuşum. Borcum ne kadar? Artı şeyler için 200 TL ödeyeceksiniz. Pekala hemen ödüyorum. 200'dü değil mi? Evet. 200'lük ya da direkt 200 verebilirsiniz. İkisi seçenek size ait. Ben bir şey yapamam. Pekala buyurun 200 TL. Zenginiz biz ne de olsa. Düğüne yetişmem lazım. Aa! Ne kadar da garip bir kadın. Her neyse. Şimdi bunları koyayım. Tamam koydum. Şimdi yapmam gereken tek bir şey kaldı. Pekala. <laughs> Neyse. Devam edelim biz. Şimdi sıradaki müşterimiz gelebilir. Pekala kızlar tamam. Siz babanızı dışarıda bekliyorsunuz. Merhabalar, ben şimdiden parayı ödeyeyim. Kaç TL? Ben yapacaklarımı söyleyeyim. Sadece saçımı yıkatıp biraz kestireceğim tüylerimi. Pekala. Şirin kuaför burası. Kart ister misiniz? Yok sağ olun. Çabuk yapın. Tamam. Bubble bubble bubble. Pekala bitti efendim. Aynaya bakayım. Pekala çok güzel olmuşum sağ olun. Parayı şimdiden ödeyeyim ben bir dakika. Buyurun parası. Tamam efendim. İyi günler. Size de. Pekala şirin kuaförün işi harika. Patron bugün gelip saçını yaptıracak. Burayı hemen temizlemem gerek. Pekala bir süpürge. Şimdi camları sileyim. Sil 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 sil. Pekala buranın işi hazır. Patron geliyor yani Erva geliyor. Erva Hafsa Çiçek. Bu arada Erva'nın soy ismi Çiçek değil. Sadece nişin adı Çiçek olduğundan şey.
Peki ala. Gelebilirsin kızım. Bu arada benim bir kızım yok. Bu sadece oyun amaçlı. Onu söyleyeyim. Pekala anneciğim. Aa, ne kadar güzel bir yermiş burası böyle. Peki kızım, ben saçımı yaptıracağım. Hanımefendi fiyongunuzu çıkarınız. Şöyle. Sen buraya gezinebilirsin. Sadece saç mı yaptıracaksın? Evet. Çok temiz tutuyorsun burayı. Aferin Dile. <laughs> Teşekkürler efendim. Peki şimdi saçınızın işini hallettik. Fön çek canım. Peki fön. Şöyle. Tarayayım mı efendim? Evet tarayın. Tüylerimi şöyle kapatın. Pekala efendim. Hazır. Bakın aynaya. İsterseniz. Çok güzelim ben. Ay çok güzelim. Peki o zaman artık fiyongumu geri takabilirim o zaman. Tabii efendim takabilirsiniz. Buyurun. Pekala haydi gidelim kızım gel. Parayı ödeyeceğim ben. Parayı ödeyeyim mi? Yok efendim siz patronsunuz. Para ödemeyin. <laughs> Peki o zaman hadi gel kızım gidelim. Bir dakika sertleşmiş bu. Ay fiyongum düşüyor kızım, ben takıyorum. Fiyonguma. Anne kız günü bugün. Evet anne kız günü. Görüşürüz Dila abla. Görüşürüz küçük kedi. Pekala sıradaki son müşteri gelsin de artık dükkanı kapatayım. Gerçekten çok yoruldum. Fatih bırak onları. Merhaba ben son müşteriyim. Oo! Şimdi son müşterimiz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bugün yaptırmak istediğim şey var. Bugün saçımı tarayın, fön çekin. Son olarak biraz kestirin yeter. Ben evde yıkadım zaten. Yıkandım geldim. Peki efendim, emrinizde. Neyse. Pekala. Fön çekeyim biraz. Sonra keseyim. Şimdi tarayalım mı? Evet tarayın lütfen. Şöyle arkanızı dönün bana. Şöyle tarayalım. O ne kadar güzel saçını tarın saçınız gerçekten. <laughs> Evet. Borcum ne kadar acaba? 200 TL toplamda. Pardon 50 TL. Benim 50 TL'm yok. Benim 50 TL'm yok da 100 TL versem olur mu? Tabii efendim. Buyurun 100 TL. Pekala sağ olun efendim. Peki hemen içine atayım. Pekala. Bugünün de son müşterisiydi. Artık dükkanı toparlayıp kapatayım. Pekala.
Pekala, önce şu oturağı getireyim. İçine eşyaları koyayım. Saklayayım. Hırsızlar bulamasın. En azından kamera kayıtları da var. Paraları alayım ben şimdi hemen buradan. Paralar, paralar. Bir sürü para var. Bunların yarısı 400 benim. 400 de patrona vereyim. Patron! Ah, 400'ünü 400 ayırdın mı bana? Ayırdım patron. Tamam o zaman. <laughs> Patrondan gerçekten çok ürküyorum. Çünkü o çok güçlü bir kadın. Neyse, benim de bugünlük maaşım bu kadar. Çocuklarıma yetiştirmem gereken şeyler var. Ah benim minik yavrularım. Ne yapıyorlardır şimdi kim bilir. Dı dı dı. Ah dı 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 da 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 dı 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 dı. Evet, LPS Şirin TV kasa şehrinin en güzel menüsü geldi. En güzel ikinciliği anlaşmıştık. Sen sus, ben daha güzelim. Her neyse. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı izleyip, tüm videolarımızı izleyip like atıp kanalımıza abone olup bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz. Bu videomuz biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Hoşçakalın. Kapatıyorum yayını. Hop.